Gerçek şu ki Rablerinden gayble içleri titreyerek korkanlara gelince, onlar için bir mağfiret ve büyük bir ecir vardır. Allah'a gönülden bağlı olan müminler, insanları Allah sevgilerinin bir yansıması olarak severler. Bu sevgi, tümüyle o kişinin imanından, güzel ahlakından ve takvasından kaynaklanır. Müminler, Allah'ın tüm insanlar için örnek kıldığı üstün ahlaklı peygamberlere ve salih müminlere derin bir sevgi beslerler. Bu gerçek bir ayette şöyle bildirilir. Sizin dostunuz ancak Allah, onun elçisi, rükû ediciler olarak namaz kılan ve zekatı veren müminlerdir. Peygamberler, Allah'ın en sevdiği, kendi zatına en yakın dost kıldığı en salih müminlerdendir. Allah'ın en çok sevdiği bu insanlar, müminlerin de en sevdikleridir. Allah, Kur'an'da iman edenlerin elçilere olan sevgilerine şöyle dikkat çeker. Peygamber, müminler için kendi nefislerinden daha evladır. Allah için yaşayan müminler birbirlerini çok severler ve birbirlerine çok düşkündürler. Onların birbirlerine olan bağlılıkları Kur'an'da şöyle bildirilir. Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle birlikte sabret. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma. Kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi istek ve tutkularına uyan ve işinde aşırılığa gidene itaat etme.
Müslümanlar Allah'ın rızasını kazanmak için çaba gösteren kişilere sevgi duyarlar. Hep birlikte gerçek sevginin sonsuza kadar büyük bir coşkuyla yaşanacağı cennete kavuşmayı umarlar. Allah'ın Kur'an'da cennet hayatına dair bildirdiği ayetlerde hep neşe, sevgi, muhabbet, güzel söz ve huzurdan bahsedilmektedir. Sevgi ve dostluğu engelleyecek her şey cennetteki insanlardan uzak tutulacaktır. Sevgisizlikse Allah'ın iman etmeyenlere nankörlükleri dolayısıyla verdiği bir karşılıktır. Allah'a ortak koşarak yaşanılan sevgi gerçek sevgi değildir. Bu anlayış onlara daima karamsarlık, mutsuzluk ve acı getirir. Cehenneme ait bir özellik olan yalnızlık ve dostsuzluk Kur'an'da şu şekilde belirtilir.
Çünkü o, büyük olan Allah'a iman etmiyordu. Yoksula yemek vermeye destekçi olmazdı. Bundan dolayı bugün kendisine hiçbir sıcak dost yoktur.